Bu sıralarda yılın kelimelerini açıklıyor sözlükler. Bu kelimeler birlikte bizim başımıza nelerin geleceğini gösteriyor.
İlk açıklanan kelime sanırım bu sene parasosyal, yeni bir fenomen olarak varlığını gösteren bu dil modelleriyle kurulan tek taraflı diyebileceğimiz ama yaşayan insan yapay zeka, evet.
Yapay zeka botları da diye de geçiyor. Onlarla muhabbet.
G P T ile vesaire işte bir muhabbet kurma, sadece yazılı değil artık böyle sözlü olanları da devreye girdikten sonra gerçekten bir sohbet hissi yaratıyor.
Üç farklı kelime daha açıklandı. Bir tanesi öfke yemi anlamına geliyor Türkçeleştirirsek.
Hı hı.
Diğerini Türkçeleştirmek zor. Vibe coding, vibe işte hissi kodlama, ben ona yani hani doğal kodlama falan gibi bir şey söylüyorum.
Hissi kodlu. Hı hı.
Ve bir de aslında kelime olmayan ama altmış yedi diye yazılan ama six and seven diye daha çok kullanılan bir rakam.
Hı hı. Giderek işte bu yapay zeka programlarıyla işlerimizi halletme, işte bunu kodlama konusunda destek aldığımız zaman işte bütün bu işte yapaylık içerisinde böyle bir şeyleri hep böyle normal sosyal ilişkiler geliştirerek değil, kendimiz bir şeyleri öğrenerek değil, hep bir konularda bir yardım, bir destek alarak yapmaktan ötürü aslında bizim o konulardan edineceğimiz dopamin neredeyse yok olmuş durumda.
Bir ara hakemler için çok eleştiri olurdu. Hakemler lüzumsuz yere yanlış karar veriyorlar. Öyle yanlış karar veriyorlar ki ondan sonra sosyal medyada sırayla herkes ona küfretsin, vay nasıl yaparsın filan diye ve sonra avukatları hepsine tazminat davası açıyor. Böylece çok para kazanıyorlar. Hakemlikten kazanamıyor diye böyle eleştiriler ya da dedikodular olurdu. Bu aslında kelimelerden ya da kavramlardan bir diğerini gösteriyor. Öfke yemi gibi.
Konuştuğumuz önümüze gelen bir kelimeyi hatırlatıyor bana. O da performatif erkeklik.
Ha. O önemli bir konu.
Yaratıp
Emre onu yapıyor. Vay neydi? Vay rakı içiyorsun.
<laughs> Aa, şey böyle, evet, böyle işte rakı içen.
Vay vay rakı içen. Ne?
Rakıyla kadın çok yakışıyor değil mi birbirine?
<laughs> Gibi. Bir yüzyılın ilk çeyreği bitiyor ve biz Türkiye'de en çok hangi kelimeyle haşır neşir olduk dediğimizde benim önerebileceğim tek bir kelime var. Silivri.
Ben tamamen her şeyin böyle yok olacağını, tamamen daha böyle sanal bir versiyona geçeceğini düşünmüyorum. Farklı yollarla biz bu gerçekliği en ham haliyle hayatımızda devam ettirmenin yollarını arayacağız. Önümüzdeki senenin kelimesi olmaya aday olabilecek bir kelime de ham gerçeklik olacak.
Six and Seven'ı ben altı yedi yaşındaki Alp'ten duymuştum ilk önce. Çünkü okulda hakikaten kullanıyorlarmış.
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar, teşekkürler bizle birlikte olduğunuz için. Bu sıralarda yılın kelimelerini açıklıyor sözlükler. Birçok kelime var, şimdi onları konuşacağız. Onları konuşma nedenimiz şu: bu kelimeler birlikte bizim başımıza nelerin geleceğini gösteriyor. Yani önümüzdeki yıl ve onu izleyen yıllar başımıza neler gelecek, bu kelimeleri yorumlayarak oradan çıkarabiliriz ve buradan dersler alabiliriz kendimiz için. Şimdi o yüzden başlayacağız bu yılın kelimeleri ki dört tane sözlük, dört tane kelime açıkladı.
Hı.
Bunlar tabii İngilizce sözlükler, biz Türkçesiyle vesaire birlikte konuşacağız. Hande, sana bırakayım sözlüğü, yılın kelimeleri.
Hı hı. Hı hı. Ee, yani ilk açıklanan kelime sanırım bu sene parasosyal olmuştu.
Aslında birçok insanın da yaşadığı bir işte sosyal fenomeni de e, anlatan bir kelime. Nasıl özetleyebiliriz? E, bir kişinin aslında böyle hani ünlü, işte mesela bir böyle oyuncu olabilir, bir sporcu olabilir, bir influencer olabilir. E, ama belki de ünsüz, yani mesela bir yapay zeka modeli olabilir. Bir kişi, e, kişiye ya da bir oluşa diyelim e, tek taraflı duyduğu bu ilgi hali. Ve bu ilgi hali aslında özellikle de bu yapay zekayla e, kurulan iletişim üzerinden çok böyle insanların aslında hayatında yer etmeye başladı. Yani diğeri zaten hani ünlülere duyulan hayranlık, onlarla ilgili böyle tek taraflı hisler besleme, işte onları düşünme, onların işte böyle hayatını uzaktan takip edip böyle onların işte mutluluklarıyla mutlu olma, üzüntüleriyle üzülme. Bu zaten standart olarak böyle e, o fan gruplarının yaptığı bir şeydi. Ama hayatımızda yeni bir fenomen olarak varlığını gösteren bu dil modelleriyle kurulan e, yine aslında tek taraflı diyebileceğimiz ama yaşayan insan yapay zeka, evet.
Evet. Yapay zeka botları da diye de geçiyor. Onlarla muhabbet yani.
Yapı, aynen yani G P T'de vesaire işte bir muhabbet kurma. Hani bunun özellikle de hani e, sadece yazılı değil artık böyle sözlü olanları da devreye girdikten sonra gerçekten bir sohbet hissi yaratıyor. Orada o yüzden hani tek taraflı diyebilmek de bir yerde çok şey gelmiyor. Çünkü bu e, dil modelleri kendilerinde tutmak için çok da cilveli konuşabiliyorlar. <laughs> İşte bir takım ses tonlamaları vesaire de vermişler bunları. Dolayısıyla böyle işte internette sempatik videolara denk geliyoruz.
Bizim videoda Rüya'nın hayranları da artıyor gittikçe.
Değil mi? Evet, yani Rüya da bence kendini orada güzel böyle e, hayranlık uyandıracak bir yere konumlamaya başladı. Tabii yani neden bir e, insan hani o kadar eşi dostu olması, hani en azından ne, ne düşünürüz? Bir insanın iki üç tane de olsa bir arkadaşı vardır. Dertleşebileceği birileri vardır. Böyle gidip böyle bir sıkıntısını anlatabileceği, bir konuyla ilgili akıl isteyebileceği birileri vardır çevresinde. En azından vardı eski dönemde. Şimdi biz bu tür ihtiyaçlarımızı özellikle de bu hani utanç duygularıyla ya da işte böyle herkese açmak istemediğimiz şeylerde söz konusu olduğunda biz bunu giderek ne yapmaya başladık? Bu yapay zeka programlarıyla konuşarak işte hayatımızdaki herhangi bir konuyla ilgili ondan akıl alır, böyle yol gösterir. Ya benim çok arkadaşım var, yakın arkadaşlarım arasında ilişki tavsiyelerini tamamen artık oradan alıyorlar. Oradan aldıkları tavsiyeyi benimle doğruluyorlar. İşte diyor bana işte G P T şöyle söyledi, işte onu geri döndürmek için şöyle bir şey yapabilirmişim. O işte kaçıngan bir erkekmiş. O yüzden ben onunla şöyle konuşursam işte en azından onu daha az tetikleyeceğim. E senin, e, sence nasıl, böyle mi davransam, hani benim hani bu sayede işte ilişkimi toparlayabildiğim durumlar oldu vesaire gibi.
Dolayısıyla hani gerçekten bir hayat asistanı, böyle hani en yakın dostumuz, e, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline gelmeye başladı bu yapay zeka ve bu parasosyal kavramını da güzel bir şekilde özetliyor.
Çok enteresan yani, bunu öğrenmem de iyi oldu. Şimdi aslında bununla birlikte işte üç farklı kelime daha ya da kavram daha açıklandı. Bir tanesi öfke yemi anlamına geliyor Türkçeleştirirsek diyelim ki diğerini Türkçeleştirmek zor.
Hı hı.
Vibe coding, vibe işte hissi kodlama, ben ona yani hani doğal kodlama falan gibi bir şey söylüyorum ve bir de aslında kelime olmayan ama altmış yedi diye yazılan ama altı yedi, six ve six and seven diye daha çok kullanılan bir rakam söylendi ve açıklandı.
Hissi kodlama. Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunları tek tek açıklayabilirsen parasosyali gayet güzel örnekledin.
Hı hı.
Ama bu dördü birlikte bana bir şey söylüyor. Bana söylediği şey şu. Bizim başımıza gelecek şey dünyanın bizim beklediğimizden çok daha veya umduğumuzdan, tahmin ettiğimizden çok daha hızlı değişti.
Hı hı.
Yani bizim tahmin ettiğimizden daha erken bir gelecek geliyor.
Hı hı.
O gelecek ne? Biz aslında böyle hani yapay dünya, işte gerçek dünya falan diye ikiye ayırıyor ve o iki ayrımda inceliyorduk ve hep de diyorduk ki ya bu yapay dünya ya da sanal dünya ya da işte bu yapay zeka, bunlar gittikçe daha önemli oluyor filan diyorduk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tarafta da işte fiziksel dünya var. İki ayrı şeyden. Şimdi bu dört kelime, bu dört kelimenin birlikte iyi değerlendirilmesi bize diyor ki ya da bana diyor ki arkadaş artık böyle iki ayrı dünya yok. Bu iki, iki dünya iç içe geçmiş durumda ve tek bir dünya oluyor. Mix, birleşik tek bir dünya. O tek dünyada neyin yapay, neyin gerçek olduğu da pek anlaşılır bir şey değil. Bu artık e, tek bir dünya. Biz tek bir evren içerisine doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki hayatımızda o yapay, o gerçek falan gibi tartışmaktan çok böyle mix bir dünyanın içindeyiz ve kendimizi o birleşik dünyaya adapte etmek durumundayız. Artık iki ayrı kopmuş dünya değil, tek bir dünya var bizim hayatımızda ve biz ona adapte olmak durumundayız. Neyin yapay, neyin gerçek olduğunu belki bilem, bilmeden.
Yani bu kelimeler dediğiniz gibi aslında içinde bulunduğumuz rö- durumun röntgenini çok iyi çekiyor. Ee, giderek işte bu yapay zeka programlarıyla işte işlerimizi halletme, işte bunu kodlama konusunda destek aldığımız zaman işte ne oluyor? İşte o vibe coding dediğimiz yani hissi kodlamayı sağlıyor. Çünkü hani e, o programla konuşarak işte o yazılımın nasıl olması, programın nasıl olması gerektiği.
Abi şurayı biraz daha düzelt falan diyorsun.
Ha, şey var.
Eskisi gibi böyle satır satır matematik yazmak yerine abi şura falan daha güzel olacak falan diyor.
Evet böyle aynen. Evet, yani burada da aslında işleri kolaylaştıran, belki de bir yerde şöyle eşitleyen bir tarafı var. Hani tabii ki hani bir böyle senelerini bu eğitim almaya vermiş bir e, bilgisayar mühendisi benim de aynı fikirde olmayacaktır elbette ki ama en azından kodlama gibi hani çok hayatımızda da böyle önemli bir meslek grubu için e, durumları eşitleyen, yani bu tür eğitimlere erişme imkanı olmayan e, kişilerin de aslında bu tür dil modelleriyle konuşarak e, bir şeyleri kodlamasına imkan tanıyor ve de hani orada işte hani sözlü kısmı da bana şeyi hatırlattı mesela. Genelde grafik tasarımcılara çok kullanılan bir tabirdir. Bir tık diye bir tabir var. Ya abi işte şunu bir tık şöyle yapsam falan. Artık işte kodlarken böyle hani programla konuşup bir tık şunu yap diyoruz. Ve yani hani bir yerde de aslında bir tür bu şeyler içerisinde işte bütün bu işte yapaylık içerisinde böyle bir şeyleri hep böyle hani nasıl diyeyim normal sosyal ilişkiler geliştirerek değil, kendimiz bir şeyleri öğrenerek değil, hep bir konularda bir yardım, bir destek alarak yapmaktan ötürü aslında bizim o konulardan edineceğimiz dopamin neredeyse yok yok olmuş durumda. Ve bence de bu aslında bu altı yedi denen kavramı da getirdi. Çünkü orada tam bir şey hali var. Meh, eh işte. Yani biz bir şeyleri yapıyoruz ama işte eh işte yani hani sen şimdi bir vibe coding'le oluşturduğun programdan alacağın haz, onu gerçekten bilerek kendin kodlamış olsaydın oradan gelecek şey eh tamam yani yaptım, işimi hallettim. E şimdi sen bir yapay zekadan e, destek alarak yürüttüğün bir ilişkiden alacağın e, haz ne olacak? Bence orada da çok bir haz gelmeyecek.
Ha.
Ve de yani o yüzden de böyle sosyal ilişkilerde çok işi böyle e, yapaylığa götüren bir kısmı da var. O da bize haz vermiyor. Bu da aslında geçtiğimiz sene çok da konu yine böyle e, konuştuğumuz önümüze gelen bir kelimeyi hatırlatıyor bana. O da performatif erkeklik.
Ha. O önemli bir konu. O, o.
Evet. Orada da çünkü yani hani bir perfor yani nasıl biz böyle bir şeyleri böyle varmış gibi yapıyoruz, o sayede işte böyle yapay zekadan vesaire destek alarak hayatımızda var ediyoruz. Hani erkekler de böyle kadınların hayatında kendilerini böyle o performans üzerinden o böyle yapay aslında olmadıkları, okumadıkları şiirleri okuyormuş gibi göstererek, okumadıkları yazarları okuyormuş gibi göstererek bir kendilerine sanal bir erkeklik modeli yaratıp
Emre onu iyi yapıyor. Vay neydi? Vay rakı içiyorsun. Vay vay rakı içen.
Aa şey böyle evet böyle işte rakı içen
Ne?
Rakıyla kadın çok yakışıyor değil mi birbirine?
<laughs> Gibi.
Rakı içen kadın. O kadar değerli bir mücevher ki. Öylesin biliyor musun? <laughs> Vallahi öylesin.
aynen böyle Cihangir benim eski semtte böyle aynen Cihangir Sosyetesi'nin böyle kadınları böyle etkilemek için kullandığı şeyler ama yani evet yani her şeyde bir yapaylık var.
Cihangir Sosyetesi.
Erkeklikte de bir yapaylık söz konusu oldu.
Bir ara hakemler için çok eleştiri olurdu. Hakemler yani maçlarda böyle lüzumsuz yere yanlış karar veriyorlar. Öyle yanlış karar veriyorlar ki ondan sonra sosyal medyada sırayla herkes ona Küfretsin, vay nasıl yaparsın filan diye ve sonra avukatları hepsine tazminat davası açıyor. Böylece çok para kazanıyorlar. Hakemlikten kazanamıyor diye böyle eleştiriler ya da dedikodular olurdu. Bu aslında kelimelerden ya da kavramlardan bir diğerini gösteriyor. Öfke yemi gibi.
Hı hı.
Yani sosyal medyada bir yandan da bir öfke yemi atarsan o öfke yemi sayesinde çok yüksek etkileşim alıyorsun. Yani ille seni sevmeleri gerekmiyor.
Hı hı. Tabii.
Bir de kızan adam lazım. Zaten etkileşim böyle bir şey. Çünkü bir taraf gösterdiğin zaman etkileşim alıyorsun. Hani bizim programda bazen fazla akıllı uslu oluyor. Mesela etkileşim <laughs> azalıyor. Halbuki daha daha keskin şeyler, daha bir taraftan falan söylesek daha fazla etkileşim olur. Çünkü ya taraftarın oluyor o zaman ya da düşman, hani klasik slogandır da ya bir taraf tut ya bir düşman bul gibi.
Hı hı. Evet.
Yani bu genel bir pazarlama sloganı aslında.
Hı hı.
So, so, siyasi pazarlama kelimelerden bir tanesi rage bait'in öfke yemi diye tercüme edersek böyle bir şey.
Hı hı.
Six and seven'ı ben altı yedi yaşındaki Alp'ten duymuştum ilk önce. Çünkü okulda hakikaten kullanıyorlarmış.
Hı hı.
Yani Türkiye'de bir okulda six and seven diye, six and onu sen seven diye kendi tempolarında söylüyorlarmış.
Hı.
O da kelimelerden, senin söylediğin gibi ya da kavramlardan birisi ama bir, bu bir rakam. Şimdi buradaki kritik noktalardan bir tanesi de galiba şu. Biz hep bunları değerlendirirken kendi bilgilerimizi, o kelimelerin kendi zamanımızdaki anlamlara göre davranıyoruz. Bir önce söyledim ya, dünya aslında birleşmiş bir dünya. Mesela sosyallik, parasosyallik, tamam yani anormallik gibi gözüküyor. Ama dünya değişiyor. Biz belki sosyalliğe başka bir anlam vermeye başlayacağız. Belki üç yıl sonra anneler çocuklarına diyecek ya bir WhatsApp grubu kur da biraz sosyalleş falan. <laughs> Yani hiç böyle sen hiçbir botla konuşmuyorsun. Yani bir bot bul kendine arkadaş da biraz sosyalleş falan diyecek annelerine. Çünkü bizim bildiğimiz eski sosyalleşmek o tarafta bir fiziksel ilişki vardır. Oydu. Şimdi hayat değişiyor. Senin de demin anlattığım veya bu kavramların ve kelimelerin de seçilmesinin nedeni olan şey bu içerikler de değişiyor. Biz o yüzden hani televizyon çıkmadan önce ne güzel aileler işte birbirini ziyaret ediyor diyor olabiliriz.
Hı hı.
Ama şimdi sosyallik konusu vah vah bu çocuklar da hiç sosyalleşemiyor. Şimdi eskiden biz ne güzel sosyalleşiyorduk diye aynı kelimelerle konuşuyor olabiliriz.
Hı.
Ama demin de söyledim, gelecek çok daha tahmin ettiğimizden erken geldiği gibi bizim geçmişte kullandığımız kavramlar da yeni içerikler elde ediyor ve bir anda insanlar six and seven falan diye ortada dolaşıyorlar ve buna hani aa ya zavallılar falan demenin hiçbir anlamı yok.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Dünya bu şekilde hızla değişiyor ve kavramlar içerik de değiştiriyorlar. Bunun farkında olalım. Bizim tahmin ettiğimizden daha hızlı geliyor bunlar yani.
Hı hı. Yani burada aslında benim de aklıma şu kavram da geliyor bunun üzerinden. Hani nasıl biz böyle gerçek sonrası bir e, dünyadan bahsettik, işte post-truth'tan bahsettik. Aslında sanal sonrası dünya diye de bir e, yeri aslında e, yaşamaya bile başladık yani. Hani bu gelecek bir şey değil aslında, şu an hayatımızda yer etmiş bir şey. Ve böyle bir durumda e, bence hani önümüzdeki senenin kelimesi olmaya aday olabilecek bir kelime de ham gerçeklik olacak. E, bu da şundan ötürü yani hani bu tür böyle yapay kavramlar ortaya çıktıkça, yapay varoluşlar, yapay ilişkilenmeler var oldukça bu da bunun hani aslında hani eskiden olduğu gibi hani tam o sizin söylediğinizde işte hani o ev ziyaretlerinin öne çıktığı, işte böyle ne bileyim bir şeyleri böyle sanal ortamlardan değil de gidip gerçekten böyle sosyal bir etkinlik, fiziksel sosyal bir etkinlik içinde sosyalleşerek insanlarla tanışıp arkadaş edinmek. Belki işte bu flört konularının da işte böyle tamamen artık hani genelde insanlar e, uygulamalar üzerinden yürütüyor. Onu gerçekten organik bir şekilde bir yerde insanların birbiriyle tanışarak e, gerçekleştirmesi. Yani bu da bence aslında yine bir farklı dopamin kaynağı olacağı için, o yüzden ben tamamen her şeyin böyle yok olacağını, tamamen daha böyle sanal bir versiyona geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü hani bu yaygınlaştıkça o yaygınlığın içinde marjinal olan her zaman böyle daha ayrı bir böyle haz verdiği için burada da yani aslında farklı yollarla biz bu gerçekliği en ham haliyle hayatımızda devam ettirmenin yollarını arayacağız.
İnşallah öyle olur ama söyleyeyim, ben son sanal sevgili konusundaki programlar tensel hazzı da şey yapacak, transfer edebilecek, ihtiva edecek hale testlerde testler testler yapılmıştı.
İhtimalci. Ay yok canım, organiğin yerini tutmaz falan. <laughs>
Şimdi tabii Türk Dil Kurumu henüz şeyi açıklamadı. Bu yılın kelimesini açıklamadı. Yakında açıklayacak. Ben o yüzden ona bir şey demeyeceğim ama kendi kendime düşündüm. Bizim son yirmi beş yılımız, yani iki bin yirmi beş ile birlikte bir yüzyılın ilk çeyreği bitiyor. Ve biz Türkiye'de en çok hangi kelimeyle haşır neşir olduk dediğimizde benim önerebileceğim tek bir kelime var: Silivri. Çünkü bakıyorum yani ta yani o bir zamanlardan başladı, biz hep Silivri etrafında bir tar davası, hapishanesi filan, evet yani gazinosu vardı güzel, biz Dünya Kupası'nı orada seyretmiştik filan, neyse ama yani bir Silivri çıktı hep, işte bir önce Ergenekon davası çıktı, sonra Balyoz davası, sonra işte FETÖ darbe girişimi oldu, onun davaları oldu, şimdi İ B B davası var ama hep Silivri etrafında böyle bir tartışılan, işte televizyonda kutuplaşılan, insanların birbiriyle öfkeyle bağırdığı, birbirine kızdığı filan böyle onun üzerinden giden bir dünya var.
Ne güzel eskiden sayfiye evlerimiz vardı falan derken.
Dolayısıyla iki bin yirmi beş hani son yirmi beş yılda en en fazla e, Türkiye'yi an, anlatan kelime Silivri olmaya başladı. En çok kullandığımız kelime. E, yani inşallah önümüzdeki yirmi beş yıl başka daha daha şey manalı, daha pozitif kelimeler bulur.